Burada bir reklam da yapmak istiyorum. SkyTürk'ün Twitter adresinden aynı şekilde haberleri sürekli olarak takip edebiliyorsunuz. Senin de söylediğin gibi Furkan. Bir iki cümlede her şey zaten özetleniyor.
Evet.
Tık tık da cep telefonuna, tabletine artık nereden bakıyorsan
Cep telefonunda ya, internet var
Aynen, evet.
direkt
artık her yerde.
Yani girilmeyen cep telefonu kalmadı.
izleyebiliyorsun.
Hani belli markalara yönelmeye gerek yok. En standartı bile artık internete bağlandığı
Giriyor.
Girebiliyor.
için.
Akıllı telefonlar gittikçe fazlalaşıyor diyoruz.
Aynen.
Şimdi telefon demişken %67'sinin cep telefonu olması da gerçi küçük oldukları için herhalde ben daha fazladır diye tahmin ediyordum.
Çok fazla.
Ben de daha fazladır diye tahmin ediyordum ama tabii çok geniş bütün Türkiye'yi düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani
Doğru.
Hı hı.
kırsal
Evet,
Tabii.
alanları, her alanı, çok geniş bir alanı
oralarda mümkün değil.
Bir de şöyle bir şey var yani.
düşünmek gerekiyor.
Ben de telefonumu kaçta aldım? 7. sınıf mıydı? 8. sınıf mı? Yani 13-14 yaşlarında aldım ben de.
Ben lisede edindim. <laughs> Liseyi bitiriyordum yani.
Yani <laughs> mesela yani.
Muhafazakar bir gençlik. <laughs>
Ben de babam bana almadı. Yine babam bana almadı. O zamanlar kızıyordum. Niye almıyorsun diye.
Hatta dizide de böyle bir şey vardı galiba senin, değil mi? Al bana telefon, al bana
Tabii
Tabii konu
falan.
dizide de vardı aynı şekilde. Zaten belli bir dönemde hani bütün çocuklar bana kızıyordu. Babalarımız senin yüzünden bize telefon almıyor diye.
Bize devam.
Babalar da kızıyordu. Oğullarımız senin yüzünden telefon istiyor diye.
tutturuyorsun diye.
Bir kriz yaşatmıştık Türkiye'ye hakikaten bu konuda. Bana da biri hediye etmişti öyle yani.
Şimdi spor yapanlar çok az görünüyor. 3'te 1'i düzenli spor yapmıyormuş gençlerin. Buna rağmen dış görünüşlerine çok dikkat ediyorlar. Bu aslında birazcık çelişkili bir şey ama herhalde o kadar
Kıyafetin içine tıkışıyorlar.
Evet.
şeyken, gençken zaten çok hareketli ve metabolizma da hızlı çalıştığı için herhalde çok gerek kalmıyor mu
<laughs> Sorun olmuyor.
Olur.
acaba?
Dış görünüşe dikkat ama çok ciddi bir eğilim haline geldi. Yani yükselen bir eğilim haline geldi.
Çok. Yani markalaşma var dış görünümde.
Evet.
Sadece markalaşma var. Hani dış görünümden anlaşılan her şeyin marka olması diye düşünüyorum.
Evet. Çok gerçekçi bir şey.
O bir etiket oluyor.
Evet. Aslında bunu destekleyen bir rakam da var bir yerlerde.
Evet, birazdan konuşacağız onu da.
Belki sonradan konuşuruz. Hakikaten marka ve dış
İkinci bölümde.
Ama biraz dış görünüş önemli yani.
görünüş kısmı.
Ben kendi açımdan söyleyeyim.
Ama bu dış görünüş daha öncesinde dış görünüş evet hep önemliydi ama temizlikten geçiyordu dış görünüş.
Ya benim de ya tabii canım. Temiz olacak tabii. Kokan biriyle şimdi.
Ama şimdi sadece markalaşma. Parfümünü
He, o başka bir şey.
Şimdi kozmetik sektörü çok gelişti yani.
sen temizliğini bilemiyorsun ki. Aynen. Evet.
Başka şeylerle kapatıyor mu
Yıkanmasanız da oluyor.
Evet.
acaba diye.
<laughs>
Kapatıyorlar. Neleri kapatıyorlar?
<laughs> Peki şimdi geldik kadın erkek rol dağılımına. Şu an çok da tarafsız bir dağılım var stüdyoda. Evet. Bayan erkek bayan erkek şeklinde. Hemen bakalım gelecekte kadının hayatında işi ne kadar önemli sizce? Hayal.
Çok.
Ne o?
Yani
Kadın hayatında iş ne kadar önemli olacak sence?
tamamen %100 bir erkek nasıl kendini çalışmak zorunda hissediyorsa her evrede bayanın da hissetmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Sence Furkan?
Katılıyorum ben de.
<laughs> Şimdi onun yanındayken başka bir şey söyleyemiyorum.
Çok demokratik ve eşitlikçi bir bakış açısı.
Yok. Yani ben her zaman kadınların çalışmasından taraftarımdır.
Evet.
Baktığımızda araştırmaya,
Kadın erkek eşit diyor herkes yani.
evet, öyle bir eğilim var ama gerçekten öyle mi?
İşte o da
Yapılan araştırmada şöyle çıkmış. Buna inanan kişiler, gelecekte kadının hayatında iş kariyer bugünküne göre daha fazla olacak diyenler, bu yoruma katılanlar, kızlarda %79, erkeklerde %64. Aslında çok da kötü bir fark değil.
Güzel.
İnanılıyor demek ki.
Fark değil ama arada bir açı devam ediyor.
Var.
Yani kızlar kendi kariyerlerine daha
Evet ama
Ama erkekler daha tam inanamamışlar buna.
ciddiye alır. Erkekler de gelişiyorlar. Daha orada bir problem.
yine de iyi rakam yani %50'nin altında da olabilirdi.
Evet, doğru.
Peki Furkan'a soralım.
Gelişme var.
Erkekler ev işi yapmalı mı?
Ev işi derken?
<laughs> Ev işi işte ütü, bulaşık,
Bir din.
Ben kendi açımdan söyleyeyim, ben yemek yapıyorum mesela.
yemek. Yemek yapıyorsun.
Seviyorum da yapmayı ama severek yapıyorum. Ama bana geldi temizlik yap deyince yapamam yani.
Elimden gelmez.
Elimden ya, beceriksizim. Bırakırım. <laughs> Köşede pislik kalır. Ondan sonra dip köşe temizliği yapmadım mı?
Bu evlilik hayatı için de geçerli mi? Yani evlendiğin zaman 30 yaşında her ev işi yap.
Tabii evlilik hayatı için de geçerli. Ben yaparım. Ben yemekte hiçbir sıkıntım yok.
Güzel.
Peki Hayal'e soralım. Sanıyorum evlisin değil mi Hayal?
Evet, evliyim.
Sen gözlemin nedir? Yapıyor mu erkekler evlenince?
Artık yapıyorlar.
<laughs>
Yani <laughs> artık yapılıyor.
Zorun.
Çünkü bayanlar daha çok çalışıyor. O yüzden erkekler de destek vermek zorunda hissediyorlar. Gerçekten gönülden de yardımcı olanlar vardır muhakkak ama bakıyorlar ben çalışıyorum, eşim de çalışıyor. Demek ki yardım etmek lazım.
Bir kere hayalin kocası yani.
Demek lazım.
Yapmak zorunda yani.
<laughs> Ya.
<laughs>
Yapmak zorunda.
O zaman konu da istatistik dışı.
<laughs> Çok özel hayata girmeyelim.
O istatistik dışı.
<laughs> Yoksa program bitmeyebilir. Baktığımız zaman zaten böyle bir şeyi ben de bekliyordum ama erkekler %30 katılmış buna, ev işi yapmalıyız diyenler. Ki gençlerden bahsediyoruz.
Evet, evet bu gruptan.
Kızlar da %63 demiş. Onlar da çok aslında fazla yüksek değil.
Bu en büyük farkı bu yaratıyor. Başka bir sürü istatistik de var da benim gördüğüm, hani ilk yani kızlarla erkekler arasındaki en büyük farkı yaratan ev işi yapma konusu. Yani herhalde tabii biz burada biraz daha kentsel, gene ağır bir laf ediyorum. Kentsel Türkiye'de falan konuşuyoruz. Daha eğitimli insanlar arasında falan konuşuyoruz.
Evet.
Bir başka kültürle konuşuyoruz ama toplam ülkeyi aldığınız zaman en büyük fark ev işi kadınların işidir konusunda. Mesela erkeklerin %63'ü bunu derken %30'u bunu demiş. Kadınların %63'ü bunu demiş.
%60.
En büyük fark burada oluşuyor. Yani rol dağılımında böyle bir şey
Peki bir şey
Evet.
var yani.
söyleyeceğim şimdi. Ben bir hafta falan böyle ne işe gittim ne bir yere çıktım evden. Evde devamlı oturdum.
Çekip çevirdim.
Hakikaten. <laughs> Ve işi olmayan bir kadının evde ne yapacağını düşündüm devamlı. Hani annem de yoktu, babam da yoktu evde. Ya o kadar sıkılıyorsunuz ki, o kadar boşa yaşadığınızı hissediyorsunuz ki. Ya evde devamlı yemek yedim. Başka hiçbir şey yapmadım. Ya, yemeği kendim yaptım.
Yemeği sen mi yaptın peki? Ha, yeni yaptın en azından.
Büyük bir ihtimalle.
Şimdi gittim, evi kirletiyorum devamlı. Yani devamlı kirleniyor bir şekilde ev. Ondan sonra baktım bir haftanın sonunda çok kirli. Temizleme ihtiyacı duydum. <laughs>
<laughs> O yüzden sıkılmış
Güzel.
Temizledin mi peki?
zaten.
Temizledim ama olmadı işte.
Olmadı, yapamadın.
Olmadı yani. Yarım yamalak oldu. O tozu onun altına ittirdim. Halıyı kaldırdım, altına bir şey ittim yani.
Ya zaten beyler, ben de hani zorunda demiyorum ama destek olurlarsa hani hem gönül açısından hem de hayatı paylaşmak adına, bir şeylere destek vermek adına.
İyi oldu.
Yani kimse zorunda değil. Bence de hanımların elinden geldiği için kesinlikle birinci bayanlar ama Yardımcı da olunursa güzel
Yapabildiğini yapsın.
Olursa güzel olur.
olur. <laughs> %30'luk iyi bir rakam.
Evet. Çocuk bakımında eşit roller. Ne
Hayır.
O biraz sıkıntı ya.
diyorsunuz?
Yok, mümkün değil.
Çocuk.
Yani mümkün değil.
Değil mi? Ne demişlerdir?
Yani bezini getirir misin?
Erkekler olmaz demiştir. Kadınlar evet olmalı mı demiştir sizce aradaki fark?
Bence erkekler kesinlikle kadın bakmalı demiştir.
Bence kadın. Bayanlar da erkekler de biraz birbirlerine aynı fikirdedirler diye düşünüyorum yani.
Ben de.
Kızlar demiş ki %73'ü evet eşit rol olmalı. Erkekler de %52'de ki aslında çok da
Bence eşit rol değil, kadın daha ağır basmalı.
Ama ne yaptığına bakmalı, yani ne yapacağına bakmalı. Yani bez getirip götürmekse görevi, görevden kasıtları oysa evet.
eşit rol derken işte genel çocuk bakımı olarak herhalde değil mi?
Öyle.
Ama çok
Vural Bey nasıl bir yaklaşım?
Herhalde öyle. Yani ben yani gene ağır bir laf, ikisinin arasında şey devam ediyor. Yani hala iki ayrı rol atanıyor yani. Kadınla erkeğe kendileri de ayrı roller atanıyorlar. Kadınlar biraz daha hani eşitlikçi gözüküyor. Erkekler biraz daha o rol dağılımında hani kadınların biraz daha bazı konularda evde, çocukla daha fazla rol almasını bekliyorlar yani. Öyle bir alım var.
Ya sonuç bir
beklemekten öte de yapamayacağını da biliyor.
Belki de ya da yapamayacağı konusunda bir şey, tavır olması, böyle bir kültür olması hoşlarına gidiyor yani.
Yani ne yapabilir ki bir? Evet.
de güya evin reisi erkek derler, o da ayrı bir şey yani.
Belki de. <laughs>
Kadın çevirip şey yapıyor evi işte.
Evet.
İşte biz ilk programda kadınları işlemiştik. O zaman demiştik ki aslında evin reisi kadınlardır diye söylemiştik.
Kesinlikle zaten yani bu yüzyıllardır bence <laughs> iki cinsiyet meydana geldiğinden beri.
Biz öyle zannediyoruz sadece.
Erkekleri kırmayalım diye onlara diyoruz ki evin reisi sensin deyip arka tarafta her şeyi hallediyoruz.
Gönülleri olsun. Tabii tabii. Yani mümkün değil aksi.
Evet. Peki o zaman isterseniz şimdi gençlerin internet kullanımını ve onların alışkanlıklarını göz atalım.
Atalım.
Gençler ve internet konusuna gelince, Ipsos KMG verilerine göre gençlerin %47'sinin evinde internet bağlantısı var ve %74'ü de internet kullanıyor. Gençler internete diğer yaş gruplarına göre daha fazla internet kafe, akraba ve tanıdıklarının evinden erişiyorlar. Gençlerin alışveriş alışkanlıklarına gelince, gençler fiyat konusunda çok hassas değiller. Alışveriş sırasında fiyatın önemli bir kriter olduğunu söyleyenlerin gençler içindeki oranı %55. Alışveriş yaparken pazarlık yapmayı ihmal etmeyenler %41. Gençler yabancı markaları genele göre daha fazla tercih ediyorlar ve yeni ürünleri daha fazla deniyorlar. Yabancı ürün almaktansa yerli malı kullanmayı tercih ederim diyenlerin oranı gençler içinde %53. Yeni marka ve ürünleri denemeyi sevenlerse %48. Sağlık kavramı gençlerin beslenmesinde daha az önemli. Her şeyin en iyisini almaya çalışanlar %57, çok sağlıklı ve besleyici olmasa da bazı yiyecekleri satın alanlar %52, satın almadan önce ürünlerin özelliklerini ve kullanım talimatlarını dikkatle inceleyenlerin oranı %45 ve ihtiyacı olmayan şeyleri satın alanların oranı da %56.
İnternet gittikçe ilerliyor, teknoloji de ilerliyor. İnternetteki imkanlar da fazlalaşıyor. Bunu zaten biraz konuştuk ilk bölümde ama siz ne kadar çok kullanıyorsunuz interneti? Yani hayatınızdaki rolü nedir mesela? Hayal.
Bağımlısı değilim. Seviyorum internette olmayı ama
Mesela günün ne kadar zamanla geçiyor internet?
2-3 saatim var.
2-3 saatin varsa.
Akşam oluyor.
Hesaplamadım kaç saati geçiriyorum diye ama
Çok.
Hayır, kesin bir şey <laughs> söyleyeceksin diyor. Hayır. Yani genel anlamda ne kadar?
şöyle söyleyeyim, benim
25 saat.
<laughs> telefonumda falan da hani internet var.
<laughs>
Devamlı etkileşim içindeyim yani.
Sürekli bir açıp bakıyorsun.
Tabii bakıyorum. Yani devamlı.
Siz Vural Bey?
Twitter olsun.
Ben mecburen iş nedeniyle sürekli elimde. Ama yani buna internete bakmak denilemez herhalde.
Benim de iş nedeniyle.
Öyle takip,
Yani
Benim de vallahi iş nedeniyle yani.
evet.
<laughs> hocam
<laughs> Takip evet ama içinde bulunduğum benim azdır. Sürekli içinde. Çünkü bip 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 sürekli ses geliyor internet
evet.
Şeyler ne var
avucunda.
İş işte o.
ne var.
<laughs>
<laughs> Mail geliyor.
Anladığım kadarıyla Furkan cep telefonu, akıllı telefonları çok fazla kullanıyor internet için. Hayal, sen nereden genelde giriyorsun? Evden mi, kafelerden mi?
Gün içinde eğer işle ilgili bir durum varsa cep telefonumu kullanıyorum ama akşam normal bilgisayarı sevenlerdenim ben. Aslında ben masaüstü bilgisayarı severim. Daha keyifli olur ama akşamları evde normal masaüstüyle.
Genelde evden kullanıyorsun.
Evet, evden kullanıyorum.
Ipsos KMG verilerine göre hemen bakalım. Gençler genelde internette kafelerden ya da tanıdıklardan, komşulardan, yani bu 14, 18, 17 yaş arasındaki gençlerden bahsediyoruz. Genelde buralardan giriyorlar mı?
%47'sinin evinde internet bağlantısı var gözüküyor ama %74'ü düzenli kullanıyor gibi.
Hı hı. Evet.
Yani. Kafeler aslında artık bitti ya. Eskiden giderdik küçükken.
Var var daha yani belli yerlerde tamamen
Var da yani.
Gene şeye doğru, yani şeye doğru gittikçe, yani biraz daha ilçelere doğru
hala
Evet.
gittikçe bir şey oluyor, bir yerleşim oluyor.
evet. Kafeler hala aynen.
Anadolu'da
Evet.
Şeyden ötürü de değil, muhtemelen insanlar orada o yaşlar evde olduğundan bazen daha rahat ediyorlar.
Evet.
Yani şeyden ötürü
Kesinlikle.
Öyle zaten.
değil, evde internet var, okey, bilgisayar da var
Ben şimdi
Aynen.
ama yine de gidip orada internet kafede daha sosyal bir
Çünkü arkadaş ortamları orada oluyor. Hepsi haftalıkları aynen.
ve daha rahat, kontrol dışı.
bizim yazlıkta da ben öyle yapıyorum zaten. Bizim de yazdığımız olay köy zaten.
Yavaş yavaş itiraflar geliyor. <laughs>
<laughs>
Köyde işte internet kafemiz var. Hep beraber gidip oyun oynuyoruz arkadaşlarla.
Değil mi? Evet.
öyle bir kültür var, değil mi?
Evet.
Kafe işte.
Tabii eğlenceli de oluyor. Bağıra çağıra oynuyoruz ya.
Belli oyunlar oluyor ya toplu
Tabii tabii. Tabii.
Evet, online şey oyunlar.
dövüşmelerle ilgili. Aynen birbirlerine seslene seslene normalde ya internette belli şeyden birbirlerine bağlanacaklar.
Online oyunlarda evet. Tabii yan bilgisayarı kesme falan oluyor böyle. Yan bilgisayar neredesin?
Aynen. <laughs>
Oradan oynamalar
Bir de hep öyle bir şey
Bana bir şey
falan.
vardır değil mi?
gönderir misin?
Bana hep şey
Tabii.
Çağırlar falan.
der, özellikle askere gidildiği zaman benim hep arkadaşlarım öyle söyler. Özellikle askerde internet kafeden girmek zorundalar tabii ki.
Evet.
Ve hep şey varmış. Hani kendinde bir şey açıktır ama her zaman yandaki bilgisayarda ne var acaba, ben de ona girsem mi diye bir merak varmış.
Diye bakarsın.
Peki
Zaten ürün yerleştirme, gene ben kendi işime hemen sıçramış olayım.
hemen dönelim.
<laughs> Arada bir çıkıntılık yapıp ama yani ürün yerleştirme oyunlarda giderek çok önemli bir şey olmaya
<laughs> Tabii ki.
Evet.
Evet.
başlıyor. Yani televizyondan çok daha önemli bir şey hale geliyor. Çok akıllıca ürün yerleştirmek oyunların içine.
Evet.
Evet, 14 saniyeliklerden hiç hoşlanmıyorum ama yani oyunun ortasında giriyor ve bekle 14 saniye bekle yani.
Direkt reklamı geç var altta. Görmüyor musun orada Gerek yok.
Gel. O <laughs> Ama bazen onu göremiyorsun bile.
Evet.
Aynen be.
O kadar renksiz ve şey oluyor ki.
Çıkartmıyor bazısında.
Bazen olmuyor.
Evet.
Bazen olmuyor. Şimdi isim vermek istemiyorum.
Ben de. <laughs>
<laughs> Peki alışveriş alışkanlıklarına geçelim. Gençlerin alışveriş alışkanlıklarına Ipsos KMG yeni bir araştırma yapmış. Gençler fiyat konusunda çok hassas değiller gibi bir sonuç çıkmış ortaya. Bakabilirsin tabii ki. Alışveriş sırasında fiyat benim için en önemli kriterdir diyenler Türkiye genelinde %59 iken gençler %55 demiş. Yani Türkiye genelinin biraz daha altında. Bir de pazarlık yapmayı ihmal etmem diyenler Türkiye genelinde %50 iken gençler diyor ki ne işim var benim pazarlıkta %41'i
Yalan ya, külliyen yalan.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben külliyen yalan bu ya.
<laughs> Bir şey soracağım. Pazarlık aslında hani daha önceki kuşakların çok günlük hayatının bir parçası ama
Evet.
kullandı.
giderek sanki azalıyor. Yani o pazarlık kanser azalıyor. Azalıyor mu? Azalıyor. Siz yapıyor musunuz pazarlık?
Azam ben var ya ölüsü dibinin dibine alırım.
Toplu <laughs> yani belli başlı yerlere, alışveriş merkezine gittiğin zaman mümkün değil. Kimle pazar, neyi pazarlık edebilirsin?
E tabi o başka bir şey.
O yüzden oraya gidip üstünde etiket neyse ya da indirimi beklemek oluyor.
Tabi 3 al 2 öde onları
Aynen. <laughs> Onları bekliyorsun. Yoksa pazarlık
Yani hayal, değişik bir şey söyleyeceğim. Ben birkaç kişiden şeyi duydum. Normal bildiğin alışveriş merkezine gidip o fiyatlarda üzerinden de pazarlık yapmaya çalışan insanlar varmış.
Ben yaptım mesela.
Aldın mı? Alabildin mi?
Evet, bir tane iyi bir markada yapmıştım yani. Şey, hatta kendim için değil de arkadaşım için.
Peki bu tanınmış olmanın vermiş olduğu bir avantaj olmuş oldu mu
yorumsuz.
Hayır.
yoksa?
Şimdi gözlük almaya gittik. Ben beğendim gözlüğü ama benim bazı taktiklerim var. Zaten dedi ki %30 indirim yapıyoruz. <laughs> %30 indirim yapıyoruz dedi. Dedim ki ben sen dedim ver bana onun şeyini. Ben dedim bu dükkanın sahibini tanıyorum, %50 yapacağım ben onun indirimini. Dedi ki eğer şimdi alacak mısın dedi. Dedim belli olmaz alabilirim dedim. Dedi o zaman tamam dedi. Ben dedi kendi personel indirimimi kullanıyorum. Gel %50 yapıyoruz <laughs> sonra dedi.
Vay. O zaman bundan sonra Furkan'la alışverişe çıkıyoruz.
Aynen.
Evet, pazarlık taktikleri ama kuşaklar geçtikçe
Dibinin dibini alırım.
Evet.
hakikaten Furkan çok özel bir şey. Şey azalıyor yani. Pazarlık işte alışveriş merkezleri çıkıyor, markalı ürünler çıkıyor, resmi indirim çıkıyor.
Utanıyorlar. Evet.
Dolayısıyla sanki pazarlık kavramı giderek şeyden dışarı çıkıyor.
Öyle bir şey olmuyor.
İndirimi bekle, işte sezonu bekle, alışveriş festivalini bekle, marka festivalini bekle filan.
Biraz daha esnaflarda oluyor.
Evet, esnaflarda biraz daha fazla ama hani kuşaklar geçtikçe pazarlık kavramı daha az önemli bir kavram oluyor. Dolayısıyla da öyle çıkmış zaten, gençler daha az pazarlık yapıyorlar. Daha fazla önerilen fiyatı alıyorlar ya da almıyorlar gibi bir şey var Furkan hariç.